Eşleştirme yapıyoruz. Gölgelere göre eşleştirelim Defneciğim.
Evet, bunlar siyah, bunlar rengarenk.
Ana rengarenk. Şimdi bir kalemle renkli olanların aşağıdaki gölgelerini bulacağız.
Evet.
Evet.
İlk bundan başlayalım.
Hayır, ilk başta baştan başlayalım. Buradan başlayalım.
Bu.
Bunun gölgesi aşağıda hangisidir acaba?
Bu.
Evet, o zaman onları eşleştir Defne.
Tamam.
Tamam, yanındakine bakalım şimdi.
Tamam. Bu da top.
Hangisi top?
Şu.
Evet. O topu da gölgesiyle bir eşleştir şimdi.
Bak. Tamam. Ay, takıldı.
O kalem çok silik yazıyor.
Silik mi?
Evet, biraz daha belirgin bir kalem kullanabilirsin. Bunu kullan mesela.
Tamam.
Evet, şimdi hangisinde sıra?
Mor.
Mor kalemde sıra.
Burç.
Topu birleştirdik. Şimdi yanındaki karpuzu bulalım.
Bu.
Evet, karpuzun gölgesi de orası. Evet, yanındaki
Bu.
ördeğimizi de götürelim. Aferin sana. Ne kaldı? Orada bir limon ya da portakal dilimi gibi bir şey var. Onun da eşi sanırım o.
Evet.
Evet. Aferin Defne sana, gölgelerini çok güzel buldun. Şimdi diğer sayfamıza bakalım mı ne varmış? Şimdi buradaki şekiller birbirine çok benziyor.
Evet.
Aşağıdaki gölgelerini bulalım hemen.
Tamam.
Acaba gölgeleri hangisi Defne bulabilecek mi arkadaşlar? Siz de bir bakın böyle. Bunun gölgesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak, kulbu var. Burasında, burasında. Şimdi aynısının aşağıdaki gölgesini bulalım.
Tamam bu.
Hangisi?
Şu. Hayır, bu.
Oo, evet.
Bunu ilk bunu.
Bulduğunu birleştir o zaman.
Tamam. Bu.
Evet, bulduğunu birleştir hemen. Evet, orada çizgisi vardı çünkü. Diğeri hangisi olabilir?
Bu mu?
Gölgeden mi buluyorsun sen?
Evet de.
Evet de hangisi acaba?
Şu.
Hangisi?
Şu şu.
Evet. Hangisi? Elinle göster bakayım.
Şu.
Onunla hangisi?
Şu.
Hayır. O tombul.
Aa, bu.
Evet. O.
Şimdi birleştirelim.
Şimdi birleştirelim.
Aferin sana.
Ne o yaptım resmen.
Evet, çarpı işareti oldu resmen.
Evet. Böyle de güzel oluyor.
Şimdi diğerlerini de bulalım.
İlk buna.
Tamam, o hangisi sence? Bak bakalım. O hangisi olabilir acaba?
<gasps> Bu.
Evet.
Hadi.
Aferin sana, çok dikkatlisin Defne.
Birleştirelim.
Birleştirdik onu da. Şimdi
Bu da ne oldu?
evet.
İkisi aynıdan mor oldu.
Şimdi iki tane kaldı gölgesi eşleşmeyen.
Evet.
Onları da bulalım.
Tamam. Bence bundan başlayalım.
Sence? Evet, o hangisi olabilir? Bakalım Defne bunları da bulabilecek mi arkadaşlar?
Bunların yemeği yok. Onların yemeğini yapalım. Ben
Gölgelerini bulacağız onların.
tamam yemeğini yapayım.
Yemeğini mi yapıyorsun?
Evet.
Aa,
Ya şunu da yapayım.
aferin sana. Defne civcivlere yemek verdi arkadaşlar. Acıkmışlar mıydı onlar Defneciğim?
Evet.
Çok güzel daireler yapıyorsun sen.
Yemeği var. Bunun küçük küçük parçalar var. Onu da yapalım.
Aferin. Şimdi gölgelerini bulalım.
Tamam.
Biraz şaşırttın galiba.
Bu.
O hangisi?
Bu.
Evet bak, onun burada küçük nokta noktaları var. Şöyle gösterelim. Evet. O nokta bu, bu. Hoppa.
Pa.
Oradan kolaylıkla bulduk onu. Şimdi hangisini bulalım?
Ba.
Tamam, onu da bulalım.
Tamam. Bunu boyayalım bence.
Onu bul. Bul bakalım. O hangisi?
Bu.
Bakayım. Elini çek bir bakayım. Evet, o. Aferin Defne sana. Şimdi diğerlerinde.
No. Bu da ne oldu?
O da ne oldu? Hep no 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 gidiyoruz.
Evet. Bak bu da ne?
Evet, o da no'ydu. Onu bitirdik. Şimdi diğer gölgelerde kaldı sıra.
Yemek. Bunları da yemeğin işini yaptık.
Yemeğisini de yaptık arkadaşlar.
Şimdi bunda sıra.
Şimdi onda sıra. Onun gölgesi.
Evet.
Hangisinin gölgesi acaba? Evet. Bravo Defne sana.
Evet.
Bak ayaklarından tanıdın zaten sen onu.
Evet. Şimdi hangisinde?
Şimdi birazcık yemiş var ya, acıkmıştır.
Çok yemek verdin sen ona bence.
Anne biraz daha yesinler. Karnısı doysun.
Oo, karnısı doysun arkadaşlar.
Yoksa bizi tırmalar.
Civcivler mi seni tırmalayacaklar?
Hayır seni. Oha, bu bir sürü yemek yaptım.
<laughs> Evet.
Onu yeme.
Yer. Hepsini yer. Şimdi onun gölgesini bulabilir misin peki Defneciğim?
Bulabilirim.
Nerede acaba? Evet, hangisi kaldı?
Bence
Bir tek bu kalmış.
bu mu?
Evet, bunun gölgesi de son kalan gölge. Evet, bu sayfamızda da çiçeklerimiz var Defneciğim. Hemen gölgelerine götürür müsün çiçekleri?
Evet.
Hadi bakalım.
Bu tuvalet gibi ya.
Hangisi?
Şu.
<laughs>
Baksana tuvalet gibi.
Tamam, hadi sen çiçeklerin gölgelerini bul hemen.
Buna.
Hangisinden başlayacaksın? Baştan başlayalım istersen.
Tamam.
Bunun gölgesi hangisi olabilir Defneciğim?
Bu.
Evet, aferin. Hemen gölgelerini birleştirebilirsin. Evet.
Sonra
Sonra.
şu.
Evet Defne, aferin sana.
Birleştir.
Birleştir. Aynısını buldum.
Keşke sayısaydık.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana.
Bunları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aferin sana. Parmaklar yanlış götürüyor ama doğru sayıyorsun.
Parmaklar yanlış.
Evet. O hangisiydi?
Şu.
Evet. Aferin sana. O yapılmış zaten. Aferin sana.
Bu.
Tamam, onlar bitmiş.
Pa.